Suriye'deki Monopoly'de kim kimden akıllı? Artık bu kafam iyice karıştı. Bahçeli niye durup dururken APO'ya umut hakkı karşılığında P K K'ya söyle artık kendilerini yok etsinler çağrısı yaptı? İmralı'daki APO mu direniyor nedir? Niye hala kimse APO'ya ziyarete gönderilmedi? Bütçe sonrası falan deniyor. Şimdi sandım ki P K K Türkiye'den tamamen elini ayağını çektiğini söylerse biz de Suriye'de kaçınılmaz hale gelen P K K devletimsi şeyini kabulleneceğiz. Ama hala tam emin olamıyorum. Galiba Türkiye olabildiğince engellemeye ve veya güdük, güçsüz bırakmaya çalışıyor Suriye'deki Kürt devletimsi şey yapılanmasını. Hani neredeyse gayık bulsam, bizimkiler gayık der, atlayıp İmralı'ya gideceğim, etrafı kolaçan edeceğim. Bakınız, Sovyetler dağılıp sınırımızda yıllarca teröründen çektiğimiz Ermenistan devleti kurulmaya çalışınca bizim Türkiye'yi aldı bir panik. E haklıydık da terörü yapan Fransa'da beslenen Asala Termeni, Ermeni örgütüydü. Ama dünya neredeyse tüm Ermenileri de Asala'ya sempatiyle bakmıyorlardı diyemem. Yani o sınırımızdaki Ermenistan değildi Ermeni terörünü yapan. Fransa'da beslenen Asala'ydı. Keza kurulacak Ermenistan devleti de acaba bizi bir terör açısından tehdit oluşturur muydu? Daha da önemlisi Ermenilerin Türkiye'den toprak talepleri vardı. Kars, Ardahan. Sınırımızdaki Ermenistan'ın Türkiye'den toprak koparma hayalleri daha da depreşir miydi? Öyle ya, bir devletleri oldu, o büyüsün isteyecekler. Şu anki Suriye'deki duruma ne kadar benziyor değil mi? Yıllarca teröründen çektiğimiz P K K kuruyor bu sefer Suriye'deki devletimsi şeyini. Ve biz terörist P K K ile komşu da olmak istemiyoruz ve P K K'dan öteden beri Türkiye'nin toprak koparma peşinde olduğundan P K K, Türkiye'deki Kürtlerle P K K'nın sınırdaş olmasından da çekiniyoruz. Haklıyız da biraz. Yani haklıyız. Önünde sonunda birileri Irak, Suriye, İran ve hatta Türkiye'deki Kürt bölgelerinin birleşmesini isteyecektir. Bizim ömrümüz yetmez ama isteyeceklerdir. Nokta. Neyse, Ermenistan'ın kuruluşuna geri gelirsek ben olaya şu açıdan baktım. Ermeniler bir devlet sahibi olmak istiyorlar ama varsın olsunlar. Dünyanın hiçbir yerinden hiçbir Ermeni kalkıp oraya vatandaş olmaya ya da yaşamaya gitmeyecek diyordum. Enayi mi Ermeni diasporası? Amerika'yı, Fransa'yı bırakacak, kalkıp Ermenistan'ın demokrasisi de, ekonomisi de, kıt denizi toprağı doğru düzgün olmayan kıt kanaat topraklarına taşınacak. Gitmedi tabii ki. İşte yirmi yıldır gitmedi.
Ne işleri var? Bir şeylerin hayalini kurmak ayrı. Başına gelince başına ne geleceğini görüp hemen oradan pırr tüymek ayrıdır. <laughs> Aynı durumu yıllardır Türkiye Kürtleri için de söylüyorum. Burada Kürt kardeşlerimiz için de. Tabii ki Kürtlerin de bir Kürt devleti hayali hep vardır. Ama iddia ediyorum ki bir Kürt devleti oluşsun. Son sürat Kürtlerin çoğu oradan kapağı Türkiye'ye atmaya bakacaklardır. Mesela atıyorum. Türkiye desin ki yirmi dört saat içinde oradan buraya gelen geldi, kalanları artık kabul etmeyeceğiz. Orası boşalır saatinde herkes bu tarafa, Bodrum'a, İstanbul'a doğru kaçar. Yolculuk. Bu taraftan da o tarafa giden olmaz. Bu işleri sallaması kolaydır. Neyse, son yıllarda bakıyorum da değişen söylemlere bakıyorum da ortak devlet, ortak haklar falan deniliyor da kimse kusura bakmasın. Türkler öyle bir şeye yatmaz. Bu devlet iki etnisiteli bir devlettir vesaire gibi işler bizim Türkleri bozar. Realiteyi söylüyorum. Çünkü kaç bin yıllık Türk devleti geleneği var. Ve verdiğimiz ve yediğimiz savaş darbeleri sonucu bu topraklara kadar küçülmüşüz. Onu da kimseyle paylaşmaz Türk halkı. Tüm etnisitelere eşit haklar vesaire tamam da o da Almanya'daki Alman vatandaşı da olmuş, Türk kökenleri olduğu kadar olur. Fazlasını bırakın <laughs> Türkleri dünyanın hiçbir yerindeki hiçbir ülke, hiçbir milletin midesi kaldırmaz. Türkler de son Türk devletine, bu devlete yeni imajlar, yeni kılıflar, yeni şekiller vermesine razı olmaz. Öyle yani iki toplumlu bir devlet falan, iki etnisiteli falan. Yok abi. Burada Türkler ister ki benim bir tane devletim olsun. Çünkü çok çektiler, buraya sığındılar. Burada kaldılar. iki bin yıllık da gelenekleri var. Böyle burası öyle Belçika, Yugoslavya falan. Neyse, hem Türklerin hem de Kürtlerin kestirebildiğim davranış biçimleri bana Türklerin Suriye'de bir devletimsi P K K şeyinden de çok ürkmemeleri gerektiğini gösteriyor. Çünkü aklı olan oradaki Kürt de Türkiye'ye kaçar. Aklı olan batıdaki hiçbir Kürt de oraya yaşamaya gitmez. Çünkü günümüzde etnik hayaller etnik damak tadından çok ileri gitmiyor. Ulus devletlere aidiyetten çok kalın karın tokluğuna bakılıyor. Ulus devletlere aidiyetten çok karın tokluğu önemli. Yani Ermenistan kurulduğu da nasıl paranoyalar hikaye olduysa Suriye'deki <coughs> devletimsi P K K şeyi de yarattığı paranoyalarında boş olduğu görülecektir. Yeter ki sen güçlü ekonomi ol. Vatandaşına refah sağla kardeşim. Herkes sana kaçmaya kalkar. Herkes sana kaçmaya bakar. Herkes senin vatandaşın olmaya bakar. Hiç Amerika'yı terk edeyim de Meksika'ya gideyim diyen Meksikalı, Hispanik falan var mı? Yok. Bizde de olmaz. Nasıl? Bizim Türkler daha zengin Amerika'yı, Avrupa'yı hayal ediyorsa Kürtlerin de tercihi Kürt devletimsi şeyinden daha çok Türkiye olacaktır.
Şimdi anladılar bunu zaten. Onun için ortak devlet, ortak haklar falan diyorlar. Ben kendi adıma hiçbir korkuya kapılmış değilim Suriye'deki işten. Nokta. Ama kafamda çok da soru işareti var dedim ya. Bizim bu devletimsi şeye ne kadar teşne olup olmadığımızdan çok emin değilim. Çünkü Trump durup dururken bizi öpünce kafam <laughs> karışıverdi. Erdoğan'ın çok zeki olduğunu niye durup dururken ilan etti bu Trump efendi diye kaşın kaşın kaşınmaya başladım. Eminim Erdoğan da bir kaşıntı almıştır. İşin içindeki işi bizden fazla kurcalamıştır. Bana sorarsanız ben Trump'ın olayını Erdoğan'a akıllısın derken aslında akıllı ol demek istiyor şeklinde algıladım. Acaba Erdoğan da bu mesajı benim anladığım gibi mi anladı bilmiyorum. Trump bize niye akıllı olduğumuzu öğretiyor diye kafayı kaşıya kaşıya düşünüp duruyorum. Çünkü Suriye'de bir Monopoly oyunu oynanmaya başladı. Bakın bu bir yılbaşı oyunudur hatırlarsınız. Monopoly'de biliyorsunuz arsa alıp satılır, mülkiyet sahibi olmak üzerine kuruludur. Mülkiyetler alınır, satılır, mülkiyet üzerine ipotekler konulur. Detaylarını bilen bilir. Suriye'deki Monopoly'de de sanırım zarlar henüz atılmadı. Veya her zar atılışında mülkiyetlerin el değiştirmesi söz konusu. Zar atan atana. Türkiye orada tampon bölgeyle epeyce bir arsaya, araziye Monopoly'deki gibi ipotek koydu. İpotek koydu toprakları mülkiyetine geçirip geçirmeyeceği henüz belli değil. O tampon bölgeyi. Monopoly olduğu gibi Suriye Monopoly'de olduğu gibi Suriye Monopolisinde de çok sayıda oyuncu var. dört beş altı tane var. No, Monopoly'de oyuncular sen şurayı al ben burayı alayım diye anlaşmalarda yapabiliyor. İyi oyundur Monopoly. Suriye'deki durum şu anda tam Monopoly yani. Suriye Monopolisi. Trump'ın durup bizi öpmesinin nedeni de Monopoly oynaması yılbaşına doğru. Bize diyor ki bırakın arsaları ben alıp satayım. <laughs> Ama Türkiye'de bu işe ne kadar teşne emin değilim. Tamam, gereksiz paranoyalarımız olabilir ama var çekincelerimiz. Belki de haklı çekinceler. Mevzunun tam içerisinde de değilim, bilemiyorum. MİT değilim, derin devlet değilim. Milli ama Milli Savunma Bakanı öyle bir açıklama yaptı ki dün bugün Suriye Milli Ordusu P K K, Y P G'nin üstünden geçmeli diyor. Amerika'nın yaptığı açıklamalardaki ifadelere de herhalde diz sürçmesi diyor. Belli ki bir anlaşmazlık var Monopoly'de. Biz orada P K K devleti istemiyoruz. Amerika ise istiyor. Bize de çok akıllısınız diye aslında akıllı olun deniliyor. Benim anladığım bu. İnşallah bir tarafımı anlamamışımdır. Gelelim son lafa. Monopoly'de oyunun sonuna doğru bazıları elektrik borcu, vergi borcu vesaire beklenmedik borçlarla bir anda iflas edebiliyor. Bizde de borç var ha. Uyanık davranan şansı da yaver giderse kazanan taraf oluyor.
Ama oyunu ve hamleleri çok iyi takip edenin şansı daha fazla oluyor. Acaba bu yıl başında Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ailesiyle toplanıp Monopoly mi oynasa?